Merhaba arkadaşlar, Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, yağmurlu bir Almanya gününden sizlere merhaba diyorum. Evet, birkaç gündür video çekemedim. Salmayla uğraşıyordum arkadaşlar. Salmayı bitirdim çok şükür. iki metreye iki metre bayağı bir uğraştırdı beni. Evet, salmamızı şöyle bir göstereyim sizlere. Kuşlarımızın bazılarını salmaya aldım. Şu anda salmada kalmayacaklar tabii de böyle bir iki saat burada takılsınlar diye. Havalar soğuk. Salmayı yaz için kullanıyorum ben genelde. Güzel bir salma oldu. Kuşlarımızın da keyfi gayet iyi. Evet, üretim son hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız geçen sormuş. Şovlar sadece üç dört tane mi yumurta yapıyorlar diye. Hayır arkadaşlar. Yani onu ben ayarlıyorum. Yani şov kuşuna üç dört taneden fazla yavru baktırmıyorum. Yumurtaları genelde kaydırıyorum. Yani yedi yumurtlayan oluyor, sekiz oluyor. Yani on bire kadar ben gördüm arkadaşlar. on bir yumurtaya kadar. Ama dediğim gibi yani şov kuşu mümkün değil o kadar yavruya bakamaz. Zaten son çıkan yavrular da kaydırmazsak eğer yavruları veya yumurtaları yaşamıyorlar arkadaşlar. İlk çıkan yavrular çok büyük olduğu için yani dörtten beşten sonra çıkan yavrular genelde ölüyor. O yüzden kaydırma yapıyoruz. Boylama yapıyoruz. Genelde bu şekilde arkadaşlar. Yani yoksa şov kuşu da fazla yumurtluyor. Ya hepsi değil tabii ki de ortalama olarak yani yine yedi sekiz yumurta atan şov kuşları da var. Dediğim gibi ben de en fazla on bire kadar çıktı. Evet, şöyle salmayı buradan da gözüküyor. Kuşlarımız gayet keyfi yerinde. Evet, kuşlarımızın maşallah var arkadaşlar. Dediğim gibi bu ara aşırı tüye girdiler. Hava şartlarından dolayı bu kuşlarımız hala yavru yumurta atmadılar. Bekliyoruz. Sabır. Evet, buradaki kuşlarımız yavrularını büyütüyorlar. Maşallah. Kusura bakmayın, ortalık birazcık dağıldı. Dediğim gibi birkaç gündür salmayla uğraşıyordum. Çok da fazla kuşlara temizlik yapamadım. Evet, üç adet yavruları var maşallah. Üçü de sarı surat. Evet, su yeşili bir yavrumuz var. Burada yine lila, sarı yüz lila bir yavrumuz geliyor. Diğeri de gri yeşil arkadaşlar. üç adet yavru, bunlar da büyüyor.
İdeali bu şekilde arkadaşlar. üç dört yavru. Yani genelde altlarında ben o şekilde bırakıyorum. Yine kuşlar fazla yorulmasın diye. Evet, burada yine bir güzel çiftimiz var. Çekinik parçalı ve gri yeşil. Bunların da yuvalarında üç adet yavruları var arkadaşlar. Bir adet gri, bir adet klasik yeşil, bir adet de gri yeşil. Üçü de maşallah büyüyor artık. Evet, alttaki takımımız. Bunlar kuluçkayı bitirdiler. Bunları buraya aldım. İkinci kuluçka hazırlığındalar. Dişimiz opal. Erkeğimiz spangle. Bakalım yuvaları boş. Evet, üstteki takımımız yuvadalar büyük ihtimal. Çiftleşme oldu arkadaşlar. Dişimiz yuva hazırlığında. Evet, gri ve spangle takımımız. Bakalım yuvalarına. Bunlar yavruları yeme indirdiler. Hayır, yuvaları boş. Çok vasıflı takımlar arkadaşlar. Bunlar üç adet D F'yi yeme düşürdüler. Şimdi tekrardan kuluçka hazırlığındalar. Bakalım göreceğiz. Evet, buradaki çiftimiz de erkeğimiz. Şöyle alırsak bu tarafa. Geç oğlum. Geç bakalım. Evet, bunlarda da çiftleşme oldu arkadaşlar. Dişimiz yuvada. Eli kulağında yumurta atacak. Burada dişimiz de aynı renkte. Henüz atmamış fakat kazıyor. Dediğim gibi onu da şöyle bir dışarı alırsak. Maşallah vasıflı takımlar arkadaşlar. Bakıp göreceğiz. Yakında yumurtalar gelecek. Evet, buradaki çiftimiz de artık yavaş yavaş tüyden çıktılar. Çiftleşmeler başladı. Kurlaşmalar. Texas dişimiz, yanında da açık mavi erkeğimiz var. Yuvaları henüz boş. Evet, burada yine kobalt mavi erkeğimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişisi resesif. O da yuvada yatıyor. Bakalım arkadaşlar. üç adet yumurtası var. Bakalım ilk kuluçkası doldurur mu, doldurmaz mı? Bakacağız yumurtalara. Ama güzel bir takımımız. Genç bir takımımız arkadaşlar. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki pardon. Gayet güzel bir eşleşme oldu.
<clears throat> Evet, burada yine gri spangelimiz var. Maşallah yuvalarında yavruları var arkadaşlar. Dişimiz yuvada büyük ihtimal, evet. D F beyaz üç adet yavruları var. Bunların da şöyle bakacak olursak yavruları şöyle şuraya alayım. Maşallah arkadaşlar, bir adet kobalt mavi, bir adet gri, bir adet de spangle geliyor. üç tane yavru da bunlarda var arkadaşlar. Dediğim gibi ideali bu arkadaşlar. Şov kuşunda üç yavru, dört yavru çok rahatlıkla büyütebiliyorlar. Fazlası bu kuşları yoruyor arkadaşlar. Evet, burada yine gri takımımız var. Şöyle dışarı alırsak erkeğimiz, dişimiz de opal. Opal gri. Evet, takımımız bu şekilde arkadaşlar. Dişimiz opal, erkeğimiz gri. Yuvalarında da dört adet yavru var maşallah. dördü de büyüyor arkadaşlar. dördü de gri. Güzel vasıflı yavrular geliyor. Evet, altta yine resesif bir erkeğimiz var. Dişisi gri arkadaşlar. üç adet yavru da bunlarda var. Evet, şöyle bakalım. Bir adet spangle. Bu yavrumuz opal geliyor. Diğeri de o da yeşil spangle arkadaşlar. Evet, üç adet yavru da bunlarda büyüyor. Burada yine bir gri erkeğimiz var. Maşallah vasıflı bir erkek. Dişisi opal yeşil. O da yatıyor. Bakalım yuvasına. Evet, dört adet yumurta da bunda var arkadaşlar. Şöyle dişimizi de erkeğimizin yanına alalım. Maşallah ikisi de vasıflı kuşlar. Dediğim gibi arkadaşlar kafesleri temizleyemedim. Umarım yarın bir taban temizliği yapacağım. Evet, burada artık yavrularımız yavaş yavaş atlıyorlar.
Bir adet mavi yavrumuz var. Erkeğimiz, babaları opal, bu da anneleri. Evet, yavrunun bir tanesi atlamış. üç adet de yuvada var arkadaşlar. Maşallah bunlar da çok vasıflı olacaklar. Şöyle gösterecek olursak. Evet, sarı yüz. Kobalt mavi bir erkeğimiz var. Bir adet spangle var. Bir adet gri var. Burada da bir adet mavi var atlamış. Evet, maşallah yavrularımıza. Bu yavrumuzu da yuvaya koyalım. Erken atlıyorlar keratalar. Evet, güzel vasıflı bir erkek. Hepsi erkek arkadaşlar kuşlarımızın. Şu anda dişi sıkıntısı çekiyoruz. Dişi kuş gelmiyor altlarından. Bu ağızda genelde yüzde doksan erkek verdiler. Evet, bu takımımız beraber yatıyor. Spangle takımımız. Evet, dört adet yumurta da bunlarda oldu. Evet, Kremio, kırmızı göz, D F. Yanında da yeşil spangle var. Evet, alttaki takımımız, onlar da yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar artık. Sarı yüz gri erkeğimiz var. Yanında parçalı dişimiz. Buradaki takımımız da artık yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar arkadaşlar. Klasik yeşil erkeğimiz var. Yanında da Aufgelb dişimiz var arkadaşlar. Delüt yani. <clears throat> Evet, üstte opal kızımız var. Yanında parçalı erkeğimiz var. Bunun da yavruları atlamış. İki adet aşağıda var. Yuvada da olması lazım. Bakalım. Evet, bir adet de yuvada var. Yatıyor. Şöyle alacak olursak. Evet, bir adet opal yavrumuz da yuvada var arkadaşlar. İki tanesi atlamış. Onları ben daha sonra alırım. Onlar da opal. Evet, buradaki çiftimiz de yatıyor. Spangle takımımız. Erkeğimiz ve dişimiz. iki, dört, beş adet yumurta da bunlarda var arkadaşlar. Bunlar da maşallah üst vasıf takımlar.
Evet, buradaki yavrularımız da atlamış artık. Babamız Delüt. üç adet atlayan yavrumuz var. iki tane klasik yeşil, bir tane delüt erkek. Yuvada da olması lazım. Evet, annemiz yatıyor. Tekrardan yumurta atacak herhalde. Bir adet opal yavru da burada var arkadaşlar. dört adet yavru da bunlarda var. Maşallah bunlar da artık yeme atlamak üzereler. Yavaş yavaş. Evet, burada D F erkeğimiz var. Sarı D F. Dişisi yuvada. Bakalım. Şöyle. Evet, parçalı bir dişi. Yuvasına bakıyoruz. Evet, ilk yumurtayı bırakmış arkadaşlar. Maşallah kızımıza. Bunlar ikinci kuluçkaya geçtiler artık. İlk yumurtası gelmiş. Burada yine bir spangle erkeğimiz var. Mavi spangle. Dişisi parçalı. O da yuvada yavruları vardı arkadaşlar. İlk kuluçkası. Şöyle bir bakalım. Evet, iki adet yavru, iki adet yumurta var. Maşallah çiftimize. Evet, altta yine spangle bir dişimiz var. <coughs> Erkeği kobalt mavi. Bunların da bir yavrusu atlamış. Bir tane de yuvada var. İki yavruya baktırıyorum arkadaşlar. Evet, erkeğimiz de yuvada. Bir adet de opal yavruları var. Maşallah. Evet, diğer yavrumuz da burada arkadaşlar. O da atlamış. Onları ben sonra yuvaya alacağım tabii. Burada yine bir opal çiftimiz var arkadaşlar. Erkeğimiz yeşil opal. Dişimiz mor. Bakıyoruz. Evet, onların da bir, iki, üç, dört adet yavruları var. Maşallah. Dişimiz de bu şekilde. Yavru bakmaktan bayağı heder olmuş. Ne kadar az yavru baktırırsak o kadar iyi arkadaşlar bu takımlara. Fazla yorulmuyorlar. Diğer kuluçkaya girerken. Evet, buradaki çiftimiz de yuvada büyük ihtimal. Evet, erkeğimiz ve dişimiz. Bakalım yumurta gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Ama çiftleşmeler oldu arkadaşlar. Bunlarda da. Bunların da eli kulağında artık. İkinci kuluçka. Evet, burada yine dişimiz yuvada büyük ihtimal. Erkeğimiz gri yeşil.
Bakalım. O kızımız da tüydeydi. İşte tüyde olunca arkadaşlar hayvanlar atmıyorlar, zorlanıyorlar. Bakalım kızım henüz atmamış ama kazıyor arkadaşlar. Israrla kazıyor dişimiz. Bakıp göreceğiz artık. Bir de acemiler arkadaşlar, ilk kuluçkaları. Burada bir bakıcı takım attım. Texas ve mavi. Bunlar da yuva kazıyorlardı. Bakalım onların yuvasına. Evet, yuvaları boş fakat kazıyorlar. Bunları bakıcı olarak kullanacağız. Evet, altta rainbow takımımız var. Bakalım görebilirsek. İkisi de yuvada. Bunlar yumurtladılar arkadaşlar. Şimdi onların yuvasını açamayacağım. Bayağı zor. Evet, burada yine parçalı erkeğimiz var. Mutasyon bir erkek. Dişisi Lexing. Bunlar yavruları yeme indirdiler. Evet, bu da dişimiz. Yuvasına bakıyoruz. Yumurta gelmiş mi? Şöyle alacak olursak. Evet, yuvayı bir alalım. Evet, bir adet yumurta gelmiş arkadaşlar maşallah. Evet, burada yine Texas takımımız var. Maşallah bunlar da vasıflı Texas. Bunların yuvasına bakıyoruz. Evet, ilk yavruları çıkmış. dört adet de yumurtası var. Dişimiz çok felaket arkadaşlar. Çok anaç bir dişi. Yaklaştırmıyor. Yuvayı ben bir kapatayım. Dişi felaket bir dişi arkadaşlar. Ben böyle anaç bir dişi görmedim. Yuvasına, yavrularına sahip çıkan. Keşke bütün kanlar böyle olsa. Hiçbir şekilde yuvayı bırakmıyor arkadaşlar. Dişi. Resmen savaşıyor benimle. Bakın şimdi dişimiz burada. Yuvayı açtığım anda direkt yuvaya gelecek. Erkeğimiz yatıyor onun yerine. Evet. İlk yavru çıkmış. dört adet de yumurta var. Burada delik takımımız var. Bunlar da beraber yatıyorlar. Bakalım. Evet maşallah ilk yavruları gelmiş arkadaşlar. dört adet de yumurta var. Çok şükür. Burada gri yeşil ve klasik yeşil takımımız var. Bunların da yavruları var arkadaşlar. Şöyle yuvayı açacak olursak. üç adet yavru da bunlarda var. Maşallah. Bunlar da üç adet yavruya bakıyorlar.
Evet, bu salmadaki kuşları dışarıdaki büyük salmaya aldım. Burada da kendimize ayırdığımız yavrular var. Yarışacak olanlar, tüylü olanlar. Evet, üretim bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi salma yüzünden bayağı bu ara yoğun geçti günlerimiz. Ama çok şükür bitirdim. O salmayı genelde yazın kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü burada havalar gerçekten çok soğuk geçiyor. Yani kuşlarımızı orada bırakmak akıl kârı değil bu soğukta. Ama dediğim gibi alışsınlar, birazcık temiz hava alsınlar diye bu şekilde salmayı aldım. Salmayı da şöyle tekrardan size göstereyim. Evet, rüzgar gelen tarafını kapattım arkadaşlar. Arkadan rüzgar almıyor. Bu şekilde de kuşlarımızın keyfi gayet yerinde. Şu dişimizi de o tarafa alalım. Buradan kaçırmayalım. Çünkü bir anda hepsi buraya yönelebiliyorlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın keyfi gayet iyi. Salmada sevdiler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yavuz'un Üretimhanesi'nden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.